Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Yamaç'la yeni aldığımız oyuncakları açıyoruz.
Evet.
Şak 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 alkış yap bana. <laughs> Aferin. Hadi bakalım. Neymiş bu, göster bize.
Önce bunu açalım.
Neymiş bakalım bu? Bakalım bir bakalım. Barbekü seti.
Barbekü seti mi?
Ba <laughs> Barbekü. Barbekü mangal seti. Yırt. Parçala. Aç. Çok güçlüsün. Şunları, çöpleri bana ver önce. Oradaki çöpleri de ver.
Bar Anne barbekü seti.
Şurayı kenara koy. Barbekü seti.
Barbekü seti.
Aa, orayı makasla ya da bıçakla Yamaç. Kilit yapmışlar. Bakayım. Şurada makasın yok mu? Ya da çalışma masanda.
Dur, çalışma masamdan getireyim.
Hadi al gel bakalım. Sen gelene kadar biz de bakalım neler varmış içinde. Ketçabı var, mayonezi var, böyle kaşıkları varmış. Böyle maşası var. Bakalım nasıl bir şey, merak ettim. Şurada da böyle e, kaşık koyma yerleri var. Burada tabak ve e, bardaklar gösteriyor ama bakalım var mı bilmiyoruz. Açınca göreceğiz. Buldun mu Yamaç? Hadi gel. Açtım ben bunu. Dişimle. <laughs> Hadi gel.
Ya anne, boşuna mı getirdin?
Zaten iki saattir bir gittin kayboldun gelemedin. Aç bakalım. Kendine doğru çekeceksin. Çok mu sert? Evet biraz sertmiş, dur. Evet. Şöyle yatır. Öyle değil. Böyle.
Nasıl?
İçindekileri çıkart. Dök bakalım içindekileri. Evet. Şöyle bunu koy şimdi. Bunları kağıtlara sonra bakalım. Böyle bir şeyler çıktı içinden. Bunlar ne bilmiyorum.
Anne pizzalar galiba cırt cırtlı.
Cırt cırtlı mı?
Evet, yoksa birbirine yapışmaz ki. Ha, bunlar ne?
Ay takamadım Yamaç.
Anne bunlar ne?
Onlar sosis sucuk gibi bir şey. Heh.
Hayır, bu sosis. Bu sosis, bu sucuk galiba. Ha, bu sucuk, bu sosis.
Ay takamadım. Yamaç şunları böyle geçir bakalım birbirine.
Bu da tavuk mu galiba?
Diğerini de geçir. Şunu. Şöyle şuraya. Hayır. Çevir oğlum. Evet. Ay elim yanmıştı. Elim acıdı Yamaç.
Çok sert ya. Aç yapamadım.
Oldu. Şimdi şuraya takalım.
Oraya mı takacağız?
Evet. Böyle. Şu.
Bu ne? Et mi bu?
Bir dakika Yamaç.
Bu ne?
Şimdi şunu bir yere dayayacağız. Dur bakalım.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Şurayı şöyle bir dayayalım. Hadi getir bakalım malzemeleri tek tek.
Ay.
Şurada resimde gördüğünüz gibi yerleştirelim.
Aa, bu da bu ne? Bu da var.
O bakalım nereymiş o. O şuraya.
Böyle mi?
Bir dakika. Bu. Şunu komple kaldır. Bu buraya bir yere Yamaç. Bakayım onu getir. Şurasını getir. Ee, bu nereye takılacak? Ha, şurayaymış ya. Şöyle tak bakalım şuradan deliklerinden.
Ha. Böyle mi?
Hı. Onu da denk getir. Ba- parmağınla bastır küçük yerinden. Evet. Taktık.
Ay tabaklar çok güzel, bir baksana.
Bir dakika önce bir yerleştirelim. Hepsini teker teker inceleyeceğiz. Şuraya da şu bir tane beyaz uzun var mı şöyle şunlar gibi? Şurada bak, onu getir bakalım. Onu da takalım. Ver bana. Onu da nasıl takılıyormuş? Şöyle. Şöyle. Bunu takabil takabilecek misin Yamaç bunu?
İki tane mi? İki tane mi? O bundan.
Hayır, bir tane.
Bir tane mi?
Şöyle takacağız.
Ver bakayım. Bu da bir şeyi asmak için mi?
Evet, kaşıkları aç asmak için. Oldu mu?
Oldu.
Şöyle dik bakalım şimdi. Şuraya daya. Sonra mutfağın gelince mutfağın yanına bir yer yaparız. Oraya dayarsın, olur mu?
Tamam.
Şimdi maşan nerede Yamaç? Maşa ve şey.
Dur bakma sen, bakma.
Tamam, getir buraya asalım. Şöyle şunlar gibi.
Bu nasıl maşa?
Şöyle. Bir tane daha var bundan. Şöyle. Yamaç şundan. Onu da getir bakalım.
O eksik mi? Ha bu mu?
Evet. Bunlar buraya asılacak olanlar. Evet. Bunu da astık.
E bunlar da oraya asacaklar.
Şimdi onlar, onlara asma yeri yok Yamaç. Şu şeylerini getir bakalım. Yemeklerini getir.
Şu şöyle.
Yemekleri getir.
Burada Yamaç mangal yapacak. Izgara yapacak şöyle. Başka şunları getir. Kırmızıları.
Anne tabaklar çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Bak şöyle koymuş bunu da. Yamaç bunu da böyle koyabilirsin.
Biz kafamıza göre yapalım.
Yani sonra şey yaparsın. Önce bir yerleştirelim. Onu da şuraya koymuş. Bir tane daha olması lazım. Hmm. Dur bunu böyle koymuş. Şunu şöyle koymuş. Bu ne bilmiyorum. Bunu, o yakmak için de olabilir.
Ya bu galiba.
Ay bir de neler varmış böyle Yamaç. Bunlara da bakalım. Tabakları var arkadaşlar şöyle. İki tane sarı. Ay Yamaç bu tabaklar çok güzelmiş.
Bunlar da bunlar da bardak altlı.
E, bardaklar nerede?
Bardaklar nerede?
İki tane bardağı eksik bunun. Yo buradaymış al.
Yani ya.
<laughs> Arkada kalmış oğlum. Bu neymiş Yamaç? Bu nereye takılacakmış?
Sen de
Bu...
sana takılacakmış. Hani sana takılacakmış.
Ben oyuncak mıyım ki?
Evet.
Yamaç bu nereye ya?
Biliyor.
Neyse bunu da çözelim birazdan. Hadi şöyle yerleştir bakalım. Onu da yerleştir.
E tabaklar nereye?
Şöyle bir göstereceğiz işte. Şöyle koyalım. Ay bu tabakları çok güzel Yamaç. Çok beğendim. Sen de beğendin mi tabakları?
Evet de tabakları nereye <clears throat> koyacağım?
Tab- bu mangal olduğu için bunun üstüne tabak koyulmuyor. Bunu da etleri pişireceksin. Sonra tabaklara koyacaksın. Tabakları yarın bu e, ne gelecek? Mutfak dolabın gelecek.
Hı.
Bunları böyle güzelce mutfak dolabına yerleştireceksin. Benim mutfağımda nasıl tabaklarım, ondan sonra bardaklarım, bardak altlıklarım ayrı yerlerde. Senin de çekmecen falan olacak Yamaç. Bunları da bak bu kaşıklarını, çatallarını, bunları da oraya yerleştireceksin.
Bu da çorba kepçesi galiba.
Bunları, bunlar da sanki bir yere asılıyor. Bakar mısın? Bunlarda da yer var ama Yamaç.
Evet.
Daha henüz tam çözemedik. Şimdi şey yapalım. Şurada şeyler vardı. Nerede? Heh. Şimdi bunları güzelce yapıştıralım.
Bunlar bence bir yere asılmıyor. Bunlar süs.
Orayı kenara koyabilirsin.
Böyle kenara koyuyoruz.
Heh, tamam öyle koy. Şimdi şunları da şöyle güzelce, güzel güzel yapıştıralım ama çirkin olmasın.
Galiba.
Bunları da yapıştıralım. Ondan sonra son halini gösterelim. Oo! Bu ne bilemedim Yamaç. Bunu bakalım birazdan internetten. Şöyle hepsini tek tek mayonezi, ketçabı, ondan sonra şu arka kısmı yapıştırdık. Tamamladık. Güzel oldu. Şimdi yarın mutfağın gelince bunları güzel güzel yerleştiririz, tamam mı?
Tamam.
Sadece şunun yerini bulamadım. Ona babam baksın. Bu nereye?
Burada fotoğrafta da bir şey görünmüyor ama. Bu da bir yere takılıyordur. Şimdi inceleriz buluruz, olur mu?
Tamam.
Güzel bir oyuncakmış. Beğendim Yamaç. Mutfağını düzenleyince oraya koyalım. Tamam mı? Hadi bize hoşça kal de bakalım.
Abone olmayı, zilini basmayı, merak etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bana